Hı. Oğlum ya. Sokağa atıldım ben ya. <laughs> Sokağa atılmış bir Doberman yavrusuyum.
What's going on, my dude? Yeah,
<laughs>
Hey!
we should go to an improv.
Beni kim, kim alacak beni?
You're dreaming.
İnsanlar. İnsanlar beni alır mısınız? Lütfen. Alfa açıyor. Bu kim hayatım? Bu Doberman'ı alalım mı?
I only work at Zip to pay the bills, you know.
Ay saçmalama kocacığım ya.
You're dreaming.
Evde köpeğe mi bakacağız? Aynen. Doğru dedim. Şşt, yürü git lan. Beni işte lütfen.
You're dreaming.
Benden kaçıyorsun.
Hi.
Dur ısırmam ben seni dur. Deme bu beni ya. <laughs>
Like whatever.
Beni alır mısınız? Kaçıyorlar hep benden. Bir gideyim şuraya. Parka gideyim. Kim alacak beni ya? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Merhaba arkadaşlar. Ben Paşa. Ben, ben sokaktayım. <laughs> Ben, beni... Lan bir şey yok. Bir şey yok. Lan ne oynuyor lan? Videonun girişi gelmedi de. Azizliğe uğradık herhalde. Bir giriş gelsin. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte arkadaşlar yeni bir seriye devam yapacağız arkadaşlar. Bugün Yavru ben Paşa'nın hayatındayız. Bu, ama hayatı demeyelim. Çünkü seri olmayacak arkadaşlar. Ben bunu şu an canım sıkıldı diye çektim. Arkadaşlar bugün Paşa'nın hayatı seri olmayacak. Herkes bilsin. Arkadaşlar bugün Paşa, sokak yavrusu Doberman. Bugün arkadaşlar parkta bakalım, şehirde bakalım başına neler gelecek. Bakalım bu bizim o, o şu anki oynadığımız Doberman yavrusu bakalım neler yapacak. Haydi gelin hep beraber izleyip görelim. Of of. Çok sıkıldım. Ay çok açım ya. <laughs> Kim yedirecek beni ya? Kim yedirecek ya? <laughs> İnsanlar. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Bana bir gram yemek verin. Arkadaş be, eserlere bak ya. Ben burada yeni geziyorum. Bu şehirde de aşırı güzel bir, bir güvenliğim. Şehir güvenliğiyim ben. Bakalım burada da. Ana! O ne lan? Köpek. Yavru lan.
Had a pretty shitty weekend, actually.
Doberman.
Baksana.
I was supposed to go to the beach, but they completely shut down the Elysian Fields.
Ne yapıyorsun? Amca. <laughs> İnsan. Bana biraz yemek ver. Açlıktan da ah karnım guruldadı. Lütfen. Şimdi biz güvenliyiz. Ya baba ben buna şimdi bir şey verirsem beni işten atabilirler. Dur elektroşokumu çıkartayım. Lan yürü git lan. Kimsesini öldürürüm ha. Allah'ım. İnsan. Gerçekten bana lan bir vuracak koş. Koş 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 koş. Ay geliyor. Peşimden geliyor. Koş oğlum paşa koş. Geliyor. Gelme lan. Gelme. Git. Lan geliyor lan. Allah'ım. Bırak lan peşimi. Tabancası var. Heh.
Girl. Hello?
Nereye yaklaşsam?
Hey, watch where you walk.
Nereye? Allah'ım. Geliyor, koşa koşa geliyor. Ya bir git. Git başımdan. Koş koş koş. Şu taraftan şey yap. Heh. Görür mü beni?
Dying to talk to you.
Heh.
God, I was stuck on Hayward yesterday.
Heh. Buraya saklasam. Dur aklımı karıştırayım.
Hey man, what's up?
Görmesin dur. Heh. Beni burada bulamaz inşallah. Ha? Ne? O geldi. Geldi. Ay. Bırak peşimi. Allah'ım. Senler beni öldürecek. Şu tarafa geç, şu tarafa. Koş. Geliyor mu? Gelmiyordur inşallah. Heh, heh. Burada olmalıyım. Burada bulunmalıyım her zaman. Heh, heh. Korkunun reçele faydası yok bu paşa. Bunu unutma. Yanlış zamanda yanlış yerde olabilir misin yavru Doberman? Oh, burada lan. Hanım. Bırak peşimi. Heh, heh. Dur şuradan heh. Ben de heh. Geçeceğim şuraya. Çık çık çık. Geliyor mu? İnşallah gelmez. İnşallah. Ay yakalar beni yoksa. Ne yapacağım ya? Ne oluyor oğlum? Ne bu sesler ya?
Birader. İşin ne burada senin ya? Yavru bir Doberman var. Onu arıyorum. Gördün mü? Yavru Doberman mı? Birader. Sen onu kovalamışsındır kesin. Git buradan yoksa seni polis ederim. Canım. Sıkma canımı. Yürü lan. Lan. Tamam tamam. Gider ben. Kaç oğlum kaç kaç. Ay. Beni öldürtecek ya kaç. Hı? Hallettim işi. Şuradan bir çıkalım. Heh. Ana. Hayvan korkudan buraya çıkmış. Merhaba. Benimle yaşamak ister misin? Ben French. Gel Doberman. Gel dostum. He? İnsan. Hayatımı kurtardın. Güvenliği korkuttun. İnsan. Çok teşekkürler. Sen olmasan o adam beni beni öldürtecekti. İyi ki varsın. Gel bana bak. Beni evine al. Yalnız sen dilenci değil misin? Vay dostum. Gel. Ben buna nasıl bakabilirim lan? Benim evim barkım yok. Bir arabam bile yok. Çok fakirim. Dengede bile duramıyorum açlıktan. Lan nasıl bakacağım ya? Buna bakamayabilirim. Dostum. Ben sana bakamayabilirim yalnız. Seni alıp zengin birine mi versem? Nasıl yapacağım ya? Ben dengede bile duramıyorum. Gel. Biraz dilenelim, dilen, dilenelim senden. Belki bir şey buluruz. Gel. Gelsene lan. Korkudan ayakları takıldı herhalde. Gel lan. Heh. Gel bakalım. Korkma. Ben hallettim orasını. O işi ben hallettim. Gitti o güvenlik, gel. Of ya. Nasıl oluyor? Oh, oh. Hayır. İnsan sahip. İnsan. <laughs> Öldü. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Bana kim bakacak ya? <laughs> Öldü. Paşa. Kaç paşa kaç. Güvenlik gelebilir. Dikkatli olayım. Güvenlik gelirse ya tekrardan. Umalım da güvenlik gelmesin. Yoksa benim ölüm vaktim. Şimdi benim ölüm için ölüm çanları çalacak. <laughs> Amca. Sen sahi. Sen amca. Ay. Bana da çarpmasın. <laughs> Öldüm. Koş koş. Ama vurmasın. Parka gideyim. Belki köpek vardır. Yemek de verirler. Öldü ya. <laughs> Aha, bir köpek. Köpek. Alman kurdu herhalde. Abi. Abi bakar mısın? Tabii bakarım. Ne oldu küçüğüm? Anlat bana. Ben hemen çözeyim. Korkma. Ben varım arkanda. Sana kimse dokunamaz. Anlatayım abi. Bir güven. Karnım çok aç. Beni sokağa attı sahiplerim. Bana yemek bir şey verebilir misin? <laughs> Şuradan tir tir titriyorum. Bakar mısın lütfen bana? <laughs> Tabii ki evlat. Sana şimdi bir biftek vereceğim. Şimdi sen. Senin önüne koyacağım. Koydum bifteği. Hadi. Ye bunu şimdi. İyiyim amcam. Oh. Doydum. Çok teşekkürler. Şimdi bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Amca. Hmm. Koş oğlum koş koş. Koş Rocky. Rocky koş. Hmm, bir iki, bir iki, bir iki. Bakalım ne var yine bu sokakta. Rottweiler'ım oğlum. Ben. Rottweiler. Ha? Gel buraya bakayım Doberman. Doberman yavrusu. Gel bakayım.
Gel lan. Küçük. Seni döveceğim. Mankurdu gel lan. Seni de. Gel lan. Ah. Gelin lan ikiniz de. Yavru Doberman. Ben bu küçüğü döveceğim. <laughs> Gelin lan. Bu yavru Doberman'ı dövdüğüm şekilde sizi de döveyim lan. Gelin. Vah. Ne yapacaksınız bana karşı lan? Vah. Dövemezsiniz beni lan. Dövemezsiniz. Gücünüz yetiyorsa dövmeyi deneyin. Ah. Ah. Allah'ım, ben dövüşemem. Kaçıyorum. Kaç oğlum kaç. Kaç. Ha. Seni yiyeceğim lan. Gel lan. Gel lan. Ne diye bizi dövmeye çalışırsın lan? De yavruyu döversin üstüne. Gel lan. Döv bakayım bizi de lan. Alman kurduyum lan ben. K dokuz köpeği. Ah. Ah. Kafasını kafasını şöyle. Gel de döv bakalım. Dövemiyorsun. Değil mi? Ha? Gel de döv bakalım. Döv. Alayını bitiririm. Evlat. İyi misin? İyi misin? Ben iyiyim amca. Ben iyiyim. Onlar beni dövdüler. Bana ya, bana saldırdı. Ah. Buna böyle sizin yanınızda yaşayabilir miyim? Elbette ki yaşayabilirsin. Gel. Benim sahibim var. Gel bakalım bize gidelim orada yaşayalım. Yes. Oley. Artık bir evim var. Videonun sonu. Gördüğünüz gibi artık benim de bir sahibim, bir evim oldu. Yes be. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Pitbull hayatı çektim. Bugün Yavru Paşa yaptım. Bir girişte söylediğim gibi bu bir seri olmayacak. Sadece bir bölümü, birer bölümü var, olacaktı. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz.